Merhabalar, Esen Güzel'le Güzel Hayat YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalımı takip ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. İsteklerimizi elde etmenin, mutluluğun sırlarını anlattığım kanalımda sizlere bugün iletişimin önemli bir noktası olan topluluk karşısında konuşmaktan ve bu konuşmanın zorluğunu aşma yollarından söz edeceğim. Konuşmayı bilmek, ne iş yapıyorsanız yapın, başarıya giden en kestirme yoldur. İnsanın ilgi çekmesini, diğer insanların arasında başını dik tutmasını sağlar. Diğer insanlara kendini dinletip kabul ettirebilen kişi, amaçladığı şeyin yarısını başarmış demektir. Konuşmak bu kadar önemliyken pek çok insan topluluk karşısında konuşamaz. Konuşsa da içinde derin kaygılar yaşar. Ya yanlış bir şey söylersem, ya gülünç duruma düşersem, ya rezil olursam, ya konuşmaya başladıktan sonra bana bakan gözleri görüp donup kalırsam gibi düşüncelerle dehşete kapılabiliriz. Çocukken bende de bu korkular vardı. Öğretmen sözlüğe kaldırdığı zaman yer yarılsa da içine girsem diye düşünürdüm. Ortaokulda Türkçe öğretmenim bu durumu fark ederek velimi okula çağırdı. Rahmetli İhsan öğretmenim anneme sınavdan 10 alıyor. Sözlüğe kaldırınca ağzından zorla laf alıyorum. Kızınız ya süper kopya çekiyor ya da bir problem var demiş. Annem de o konuşmayı pek sevmez. Özellikle tanımadığı insanlarla hiç konuşmaz demiş. Sonrasında öğretmenim benimle o kadar çok ilgilendi ki okul müsameresinde bana 3 tane görev verdi. Bir tanesi de müsamere sunuculuğunu yapmaktı. İşte ben o gün bugündür konuşuyorum. Hepimizde topluluk karşısında konuşma yeteneği var. Dilini yutmuş gibi susup oturmak, yanlış bir şey söyleyeceğim diye korkup çekinmek yerine konuşarak insanlarla iletişim kurmak gerekmez mi? Peki bu korkuyu nasıl yeneriz? Öncelikle anlatmak istediklerimizi doğru cümlelerle anlatabilmemiz için doğru nefes almamız gerekiyor. İnsanlar genellikle nefesini farkında olmadan alıp veriyorlar. İlk adımda diyafram nefesini öğrenmeliyiz. Farkında olmadan kullanılan genellikle göğüs nefesidir. Nefes alışverişinde göğüs iner kalkar. Bir de omuzların geri hareket ettiği bir nefes var ki o da kafa nefesi. Onu da bırakın yoga yapanlar, lazım olduğunda oyuncular kullansın. Siz sözcükleri doğru telaffuz edebilmek için diyafram nefesini öğrenip kullanmalısınız.
Siz diyafram nefesinin ne olduğunu bilseniz de ben tekrardan tarif etmek istiyorum. Nefes aldığınızda karnınız şişer, verdiğinizde karnınız geriye doğru çekilir. Mesela Pavarotti diyafram nefesi kullanıyor. Bir nefeste nasıl sesler çıkarıyor? Hepimizi hayran bırakıyor, değil mi? Eğer karnınızda herhangi bir hareket olmuyorsa ayakta dik bir pozisyonda durun. İki kolunuzu yukarı doğru bir şeye uzanıyormuş gibi kaldırın ve derin bir nefes alın. Şimdi gövdenizi belden katlanacak şekilde ellerinizi ayaklarınıza doğru uzatırken nefesi bırakın. Birkaç defa aynı hareketi yapın. Tekrar dik bir pozisyonda durarak elinizle belinizi tutun. Burnunuzdan derin bir nefes alın, ağzınızdan yavaşça verin. Elinizle karnınızdaki hareketi hissedeceksiniz. Siz de diyafram nefesiyle istediğiniz kadar uzun cümleler kurabilirsiniz. Topluluk önünde rahat konuşabilmek için birinci adım doğru nefes almaktı. İkinci adımda kendi sesinize alışmak. Elinize bir kitap alıp birkaç sayfasını cep telefonuna kaydederek okuyun. İlk dinlediğinizde bu benim sesim olamaz diye düşünebilirsiniz. Kayıttan sonra kulağınıza farklı gelse de o sizin sesiniz. Şiir seviyorsanız bir tane de şiir okuyun. Bunu 21 gün tekrarlamalısınız. İlk gün kitabı okurken gereksiz nidalar yapabilir, belki de çok düz okuyabilirsiniz. Fakat fark etmez. Sonraki gün vurgulamalara, tonlamalara daha çok dikkat ederek tekrar okuyun. Tekrar dinleyin. Zamanla okurken sözlerinize canlılık kazandırmaya başlayacaksınız. Bu da çok hoşunuza gidecek. Her gün ses kaydını sonuna kadar dinlemelisiniz. Buradaki dinleme size başka insanları da konuşurken dikkatle dinlemeyi öğretecektir. Üçüncü adımda ayna karşısında bir şiir okuyun. Bir fıkra anlatın. Aynada yüz çizgilerinizi, özellikle mimiklerinizi inceleme fırsatınız olacak. Bunu da her gün tekrar edebilir, yenilenen sizinle tekrar tanışabilirsiniz. Ve dördüncü adımda her gün yaptığınız meditasyonun ardından gözlerinizi kapatarak kendinizi insanların arasında rahat ifadelerle bir şeyler anlatırken hayal edin. Evet, 21 günlük egzersizlerimizden sonra kanalımda yorum kısmında hissettiklerinizi, yaşadıklarınızı paylaşabilirsiniz. Unutmayın, iyi bir iletişimin tek bir kuralı var. O da şu: mesaj sizsiniz.
Bu alıştırmalar sizlere mesleki ya da özel yaşamınızda sizin için önemli olan insanları ikna etmek ya da etkilemek için gerekli araçlara içinizde sahip olduğunuzu gösterecek. Siz kendinize inanırsanız korkmanız için hiçbir sebep kalmaz. Açık yürekli, içten ve samimi konuşmalarla her zaman karşınızdaki insanların beğenisini toplayabilirsiniz. Umarım anlattıklarım hoşunuza gitmiştir ve çok işinize yarar. Anlattıklarımı beğendiyseniz beğen butonuna tıklayabilir, arkadaşlarınıza önerebilirsiniz. Tüm isteklerinizin bütünün ve sizin hayrınıza gerçekleşmesini dilerim. Esen ve güzel kalın. Hoşça kalın.